Asal mı? Overpick atmayalım, alalım.
Kanka o mid ölmüştü diyecektim, low musun?
Var short. Kanka ekstra atmasanıza. Tam bu videonun başlığı ne olsun? TR Yücelik Elos'unda bir gün.
Mortal kızla yücelik elosu. Ama moralim bozuk ya. Vallahi çok bozuk.
Ben orospu çocuğuyum.
Kanka pik atsana lütfen.
Helal lan.
3 saniye smoke.
Adam vurdum ya kanka orada. Attım, low oldum kenara.
Tamam dostum. Pıt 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 yaptım adama yanlışlıkla.
Sana güveniyorum, hadi.
Tamam kanka.
Hadi.
İstemiyorum.
Abi şu overpick'i azaltın bak. Ben kafamı duvarlara çarpacağım şimdi ya. Eline sağlık.
Nice. Short hala yeni geliyor.
Helal be sana.
Kanka niye kasıyorsun bu kadar, onu anlamadım.
Salak mısın kanka sen? Ne oynuyoruz biz şu an?
VCT Lock turnuvasındayız.
Sen gay misin diye sormam seni rahatsız eder mi mesela?
Mid'de var adam ha.
Yapma abi artık ya. Kanka şu pikleri atma artık ya.
As. 15 saniye. Ne alaka?
Kanka şu <laughs> piki atma artık Allah aşkına lütfen.
Vice mi?
Be vallahi kafayı yiyeceğim ama ya. Çok az kaldı ya. Vallahi çok az kaldı ya.
Vay sensin kanka, pik atmasan var ya. Taş gibi tutarsın o sayede.
Yok kanka atacak. Ben de atıyorum. Hadi oynayalım böyle.
Böyle bir şey.
Hele. Aa!
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman
Aa! Aa.
Ay maşallah.
Kanka ölmeyin, yapmayın lütfen.
Gekko 1 HP.
Allah.
Amit sızıyor ya.
Ya kendimi var ya paramparça edeceğim amına koyayım ya. Kanka ben short'u aldım, A'yı saldım ya.
NT sıkıntı yok kanka ya.
Kanka lütfen. Düşmanın mıyız amına koyayım lütfen kanka.
Adamlar oraya sızıyor oğlum.
Lan kötü oyna adam vurama amına koyayım lütfen pikleme kardeşim benim ya.
Vice kanka.
Lütfen pikleme ya. Bir vurdun amına koyayım ya. Açıla açıla bir vurdun ya. Her ele entry verdin adamları. Amını sikeyim entry alamadım ben daha bir tane ya. Lan bok gibi oyna, açılma lütfen, bekle sikeyim senin short sevdanı bari short'a wall at amına koyayım ya.
Sağlık %1. <laughs> Tam bunları klip al.
Ben bu mid'e pikleyecek mi orası?
Diyeceğim var ya şu.
Short geçer mi kanka? Bol yok.
Gidiyorum side
Short alsana.
Short geçer geçer, dikkat et. 2 saniye smoke dikkat Nice.
Bir düşman kaldı.
B'de kanka. Çocuğa kurduruyor büyük ihtimal.
Çocuğa mı?
Çocuğu var ya onun.
Kanka yazma bana diyor. Oynuyorum işte diyor ya. Yazma bana oynuyorum işte diyor ya.
Mid'e piklemek istiyorum kanka.
Yok gibi.
Kanka lütfen yapmayın bak. Akıl sağlığım düştü.
İçim çok biliyor kanka.
Mental sağlığın yok olduğu elo ya.
Selamünaleyküm abi. Ferit abi buradan geçti mi?
Öldü.
Yakın var. Önünde.
Geliyor short.
Vay amına koyayım, helal sana be.
Nice oğlum, elinize sağlık.
Kanka açılmadığın her turu kazandık. Çok teşekkür ederim 5 tur beni dinlediğin için. Kör oldum. Ya hangi soundpad'i koysam da böyle sinirim ve rage'imi, öfkemi, acımı belli etsem onu düşünüyorum ya.
Spike versene bana bak.
Sağdan flash bekliyorum artık.
Vice.
Bir de öldü.
Helal lan Jett.
Geliyorum B'ye doğru, bitirin B'de.
Market var.
Okey, smoke'um var.
Oğlum.
İki sentinel olduğumuzda var ya o kadar mutlu oldum ki her şey bir yana. Lan dedim 12 turda alacağız lan. Asaldır da dedim bize kal. Vice var ya sen ya tutamadın değil kanka, sen benim hayallerimi, hedeflerimi siktin. Ben o kadar yükseldim ki maç başında. Ama hakaret etmedim.
Çok kayıp ama bir sen.
Ya öyle kanka da hak ediyor yani. Kaçırdılar bir tık.
Ultim var benim.
Bekle ultimi.
Önden oynayayım. Ultim var.
Bir düşman kaldı.
Nasıl Geldim ben. Ultim var.
Ben çok uzak kaldım.
Amına kodumun oğlu.
Ersin Üskün.
Hay ananın amına koyayım ya.
Elinize sağlık.